Herkese merhabalar. Bu kanalda kişisel gelişim ve yabancı dil üzerine videolar bulabilirsiniz. Şu anda İspanyolca konu anlatımlarını yaptığım videolarıma ulaşabilirsiniz. İleride İngilizce konu anlatımlarını da hazırlayacağım. Ayrıca animasyonlu kitap özetleri, finans ve birçok konuda hayatınıza değer katacak faydalı içerikler üretmeye çalışıyorum. Videoların hepsi animasyonlu olarak yapmaktayım ve videolarda anlattığım tüm konuları olabildiğince herkesin anlayabileceği şekilde detaylı açıklamaya gayret gösteriyorum. Her hafta yeni bir video ile sizlerleyim. Haftada 5-10 dakikanızı ayırarak size fayda sağlayacağını düşündüğüm içeriklere ulaşabilirsiniz. Eğer siz de aramıza katılmak isterseniz abone olarak, beğenerek ve videolar hakkındaki düşüncelerinizi yazarak videoların hem daha fazla insana ulaşmasına katkı sağlayabilir hem de daha çok içerik üretmek için motive olur ve mutlu olurum. Unutmayın, erdem ve bilgelik devamlı bilgi arayışında olmaktır. Dolayısıyla sizler de aramıza katılın. Bu arayışta adım adım yol kat edelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.